Merhaba arkadaşlar. Bugün İşbir Optik firmasının Miyopart camlarını, yani çocuk progresif camlarını montajlarını yapacağız. Camları montajını yapmadan önce özellikle e, iki göz arası mesafesinin ölçüsünü almamız gerekiyor. Özel camlar olduğu için dikkat etmemiz gerekir. Miyopart nedir? Genellikle çocuk yaştaki, yani yetişkin yaşlara daha gelmeden miyop numaraları yükselmiş, yakında problem çekenler için kullanılan bir özelliktir. Uzak hanesi normal kendi miyop numaraları verilir. Yakın hanesine de kırk beş elli santimi rahatlıkla görebileceği diyoptriler kullanılır. Montaja geçiyoruz. Montajımızda çerçevemiz enjeksiyon dediğimiz, yani kemik olarak adlandırılan çerçevelerden. Biz müşterimizin odaklarını aldık. Cam montajını yapacağız. Odaklarımızda gördüğünüz kırmızı noktalar iki göz arası mesafe olacak. Bunların ayarlamasını yapıyoruz. Gördüğünüz üzere artı işaretimizi o noktaların üzerine getiriyoruz. Tam ortalayacağız. Camımız bir altmış yedi indeksinde. Miyopart özellikle yetmiş beş çaplara sahip bir cam. Camın montajını yaparken ekranda gördüğünüz üzere artı işareti birbirine denk gelecek şekilde ayarlamasını yapıyoruz. Makine özelliğinizde eğer progresif özelliği var ise burada aks, astigmat camlarda kayma yapmamak için orantılı bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Biz camımızın odaklarını ayarladık. Makineye geçeceğiz. Biz camlarımız kaymaması için sticker dediğimiz yapıştırmaları kullanıyoruz. Makinamız Takubumatic E bin serisi. Çerçevemizin <clears throat> ekranı alıyoruz.
Çerçevemizin boyutları taraması geldi. Kesmeden önce ayarlamalarımızı yapıyoruz. Kaygan modları kullanıyoruz genellikle süper hidrofobik cam olduğu için dikkat etmemiz gerekiyor. Cam numaramız biraz yüksek olduğu için kanalımızı, yani V kanalımızı biraz daha dışa alarak çıkan kalınlığı içeriye almış oluyoruz. Dışarıdan bakıldığı zaman kötü bir görüntü oluşmaması için. Cam kesimimiz başlıyor. Cam numaralarımız yüksek olduğu için makinamız yavaş yavaş kesme işlemini yapacak. O kesme işlemini yaparken biz diğer camımızı ayarlıyoruz. Tekrardan sol camımızın odaklamasını ayarlayacağız. Pupile mesafesi aynı olduğu için herhangi bir işlem yapmadan tekrardan sol camımızı kullanabiliyoruz. Aynı ölçülerde. Aynı şekilde tekrardan ayarlarımızı yapıyoruz. Şöyle durduralım. Ayarlamalarımızı yaptık. Vantuzlamamızı da yaptıktan sonra makinamızın sağ tarafı çıkartmasını bekleyeceğiz. Cam kesim işlemleri bittikten sonra <clears throat> çerçevemizin montajını yapacağız. Cam kesim işlemimiz yapılırken camlar hakkında biraz bilgi verelim. Genellikle çocuklar için progresif dediğimiz cam çeşitlerini İşbir Optik önde geliyor. Camlarımıza biz miyopart özelliğini kullanıyoruz. Miyopart'ın özelliği miyop olan kişilerde, yani yüksek miyop olan kişilerde numaraların hızlı gidişatını biraz daha yavaşlatmak adına kullandığımız camlardır. Genellikle güzel dönüşler sağlayan bir camdır. İşbir Optik'in Sirius çocuk diye adlandırdığı camları da mevcuttur. Genellikle iki adisyonu geçmiş veya bir buçuk adisyonu geçmiş camlarda numaralarında biz İşbir Optik'in miyopart camını kullanıyoruz.
Çocuklar için güzel bir cam. Doktorların bunları tavsiye etmesi güzel bir şey. Biz Kahramanmaraş'ta ilk uygulayanlardan sayılırız. Şimdi sağ camımızın kesimi bitmiş. Tekrardan sol cam işlemimize geçeceğiz. Camımız şu şekilde. Şimdi sol camımızı da işlem alacağız. Kesime başlamadan önce camımızı kontrol edeceğiz. Çerçeve aktarıcı uyumu nasıl olmuş? Rahatlıkla girecek mi? Güzel. Rahatlıkla oturacaktır. Tekrardan sol cam işlemine geçiyoruz. Kesim işlemini başlatıyoruz. Genellikle çerçeve olarak kemik diye adlandırdığımız T R doksan ham maddeler kullanırız. Kemik çerçeveler burunlarda rahatsızlık vermediğinden dolayı ve hafif çerçeve olduğu için tercihlerimiz bu yönde oluyor. Çocuklar için geçerlidir bu. Yetişkinlerde değişiklik gösterebilir. Sol cam işlemimiz bittikten sonra montajlarını yapıp tekrardan sizlere sunacağız. Boş vakitlerimizde biz gözlükçü mağazası olarak kendimizi geliştirmek için uğraşıyoruz. Örneğin çerçevesiz yani faset diye adlandırdığımız çerçevelerde standardın dışına çıkıyoruz. Modelimizde kendi tasarımımız olup tamamen kendi işçiliğimiz olan bir model tasarlamaktayız. Daha önce gösterdiğimiz gibi elmas modelimiz mevcut. Farklı modeller için uğraşıyoruz. Tasarlayıp montajlarını yaparak müşterilerimize sunmak istiyoruz. Tabii ki şu an Ar-Ge çalışması yapılıyor. Tabii farklı model tarzları çıkartmak için uğraşıyoruz. İleriki zamanlarda tabii ki makinelerimiz bunlar için müsait olduğunda biz ay yıldız modelini yapmak istiyoruz. Umarım başarabiliriz. Fakat böyle üçgen modellerimiz olsun, ket modellerimiz olsun. Bunların montajlarında işçiliğimiz önemlidir. Çerçevesiz modellerimizin dikkat ederseniz giriş bölümlerinde, çerçevenin giriş bölümleri simetrik olmak zorundadır. Ayarlarımız düzgün olabilmesi için.
Tamamen el işçiliği uyguladığımız otomatik makineleri kullanıyoruz fakat bu makinalarda bu tarz modelleri yükleyemediğimiz için tamamen kendi işçiliğimizi uyguluyoruz. Yeni güzel modeller çıkartmak dileğiyle. Şimdi sol camımız da çıkmış. Çapakları alınıyor. Camımız inceltilmiş olduğu için güzel bir cam çıktı. Numaramız yüksek olmasına rağmen. Tabii şu an öyle aşırı derecede yüksek bir indekse çıkartmıyoruz. Odaklarımızdan dolayı belli bir alanlar kalın çıkabiliyor. Sol, sol camımız da çıktı. Bunun da montajını gerçekleştireceğiz. Montaj işlemimiz tamamlandı. Miyopart camımızı, çerçevemizi montajını yaptık. Müşterimize teslim etmek üzere bekletiyoruz. Teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.